Nasıl yaparsın bunu Gülşah?
Sizden ne gelirse başım gözüm üstüne.
Seni hatunluğumdan
Bu uğurda ödeyeceğiniz bedele hazır mısınız?
Ahmet'imi tahta geçir Çandarlı.
Bu hepimiz için en hayırlısı olacak.
Murat Han Hakk'ın rahmetine kavuştu. Rabbim sizlere ömür versin.
Babam. Orhan tahta Mehmet'ten daha yakın.
Hakkım olanı aldığımda seninle cihanda görülmemiş iki müttefik olacağız.
Ve Roma eski ihtişamlı günlerine tekrar kavuşacak.
Haçın gölgesini mesken edinen Orhan, o kutlu tahta oturmak için çoktan harekete geçti. Aslan postu çakala yer açmaz. Ölürsek cennet, kalırsak devlet bizimdir. Beni seven ardımdan gelsin.
Sonunuz önünüzden hayırlı olsun.
Mehmed, Fetihler Sultanı on altı Nisan Salı günü T R T bir'de.